Elazığ'dan sesleniyorum. Elaziz'den sesleniyorum. Eğer dürüstseniz, eğer doğruysanız, ey CHP'nin genel müdürü, siyaset niye yapılır? MHP'nin genel müdürü, siyaset niye yapılır? Birinci olmak için yapılır. Seçimden bir numara çıkmak için yapılır. Batı'da eğer seçimi birisi kazanamıyorsa pek durmaz, bırakır gider. Şimdi soruyorum. Diyorum ki ben eğer bu seçimlerde partim birinci olmazsa genel başkanlığından çekileceğim. Evet, evet. Demek ki iyi yönetemedim. Ama şimdi diyorum ki CHP'nin genel başkanı, eğer sen birinci olmazsan partiyi bırakıp gidecek misin? MHP'nin genel başkanı, sen birinci olmazsan bırakıp gidecek misin? Bırakamazlar. Çünkü birisi kasetle geldi, kasette gideceği günü bekliyor. Diğeri de zaten ilk seçimlerde, yani partimizi kurduktan 16 ay sonraki seçimde biz 34,5'la birinci olduğumuz seçimde MHP parlamentoya da girememişti. O zaman da başındaydı. O günden bugüne koltuk sıcak, bırakmıyor ve bırakamaz. O onun adeta oyuncağı. Bunlar siyaset nedir bilmezler, sadece hakaret ederler. Hakaretle siyaset yaparlar. İşte bir iktidar oldu. Biliyorsunuz MHP, DSP, ANAP 5 yıllığına geldiler. Ne kadar kaldı? 3,5 yıl. Bırakıp gitti. Kaçtı. Niye bıraktın ya? Çalışsaydın ya. Niye? Bunların işi değil bu. Bunların işi değil.